Tuvalet patladı. Gece çocuklar hep ıslandı. Üst baş kan siliyorum. Deterjan bile yok. Alta serdiğimiz kalın yorganlar, döşekler hepsi ipte dışarıda. Deterjan yok, dezenfekte yok. Kendi çabamızla işte. Evimizde olsa getireceğiz ama her şey enkaz altında. Yıkıldı, karşıdayım, oturuyorum. İki tane çocuğum var. Yani depremden ölmedik ama mikroptan öleceğiz. Ne olur yardım edin. Elinizi ayağınızı öpelim, yardım edin. Ne olur. Buranın pisliğinden öleceğiz yani. Evet, akşamdan beri yani söylüyoruz, hiç kimse kulak ardı etmiyor.
Lavabonun suyu buraya giriyor.
Hiç kimse ilgilenmiyor ki ablacığım, kime diyebiliriz?
Yok yok, kimse ilgilenmiyor. Kimse ilgilenmiyor.
Yani bir kimse yok. Herkes birbirine ona söyle, ona söyle. Kime gidelim? Söyleyin gidelim. Ne olur yardım edin ya.
Abla tam.
Çocuklarımız hasta olacak.
Dur hele hanım.
Hepsi biliyor. Ben buraya geldim gelir tuvaleti temizleyen benim. Ama olmuyor.
Hep berbat.
Burada iki aile oturuyor. Hep pislik buraya giriyor.
Hep pislikler, hep pislikler.
Çaresiz kaldık.
Biz
Evimizde olsa
Hep pislik.
hepimiz kanser
getireceğiz ya.
Millet
olacağız. Hepimiz hasta olacağız.
Çekbaz istedik, kova istedik, vermedi. Bundan hem tuvaleti temizliyoruz hem odalarımızı temizliyoruz. Çekbaz bile yok abla ya. Hiçbir şey yok, süpürge yok, çekbaz yok.
süpürge yok, şey yok.
Her şey evin altında kaldı.
Hiç de bize birer çadır kursalar.
Olsa evinden getireceğim. Bir de abla yemek sorunumuz var. Sabah bir çorba geliyor, başka hiçbir şey gelmiyor.
Bak bir yemek sorunumuz sabahleyin bir çorba
Kuru ekmek geliyor, başka bir şey yok.
Ah,
geliyor, akşama kadar öyle yiyor, akşam yine bir çorba getirirler.
Sularımız bile kalmadı.
Öyle çorbayla biz akşama kadar nasıl yapacağız?
Ne? Bir sabah çorba geliyor.
Sabah bir çorba getirir, akşam bir çorba getirir.
Başka bir şey
O çocuklar nasıl olacak? Aç susuz biz burada kazanabilir mi?
Yani akşam çorba, sabah çorba. Başka bir şey yok.
Aza dayanabilir miyiz?
Başka bir şey yok.
kimse
Su bile yok abla. Bak sularımız bitmiş, dört gözden su bekliyor.
Ve 6 aile burada yaşıyor, biz nasıl olacağız?
Bir yerde bir aşevinin olması lazım.
Evet.
Aşevi olması lazım.
Yani Malatya'da pek fazla değil.
Yani huru hürüs karın tokluğu olmuyor.
Karın doyur, mecbur kalık, açlıkta
Olmuyor.
Abla benim ihtiyaçlarımı karşılasalar ben temizliğimi yaparım ya.
mecbur kalık içi. Yoksa biz içerimizde şey değil. Herkes kendi odasını yapıyor. Tuvaletlerimiz berbat. Biz de tuvalette hasta olacağız.